Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray, Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray 27 yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. 2023 yılında Coventry City'den Sheffield United'a 17,3 milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. 6 ve 8 numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar 22,5 milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise 2027 yazında sona erecek. Galatasaray'da Salisu sesleri. Galatasaray için sürpriz bir transfer iddiası Fransızların ünlü gazetesi L'Equipe'den geldi. 2024-2025 sezonunun ikinci yarısında fazla forma şansı bulamadığı için ayrılık kararı alan 26 yaşındaki stoper Salisu için Galatasaray devreye girdi. Monaco yöneticisi Thiago Scuro'nun da ayrılığına onay verdiği Salisu için transfer hamlelerinin sıklaştığı belirtildi. Salisu için en büyük adayın Galatasaray olduğu ve kariyerini yeniden yükselişe geçirmek isteyen yıldız stoperin sarı kırmızılı formayla mücadele etmek istediği kaydedildi. Monaco'nun 2023 yazında 15 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Southampton'dan kadrosuna kattığı Ganalı stoper, geçen sezon 24 resmi maçta oynadı. İngiliz devinin yıldızı için dev Galatasaray itirafı. Galatasaray'ın da ilgilendiği ancak transferin son günlerinde Manchester United'a transfer olan kaleci Senne Lammens'in abisinden çarpıcı bir açıklama geldi. Het Nieuwsblad'in haberine göre Senne Lammens'in abisi Tom Lammens, kardeşinin Manchester United yerine Galatasaray'a transfer olmasının daha doğru olacağını düşünüyordu. Transfer sezonunun başlarında kardeşinin Manchester United'a gitmesinden şüpheli olduğunu söyleyen Tom, "Başlangıçta United'a transfer konusunda şüpheliydim çünkü birçok oyuncu baskıya yenik düştü ve tam potansiyellerine ulaşamadı. Ama sonunda karar vermek zorunda kalan Senne oldu. Ona en iyi hissi veren Manchester United oldu. Galatasaray yaz boyunca onun için masadaydı ama United'ın kaleci yetenek avcısı Tony Coton onu neredeyse bir yıldır takip edip yeteneklerine güveniyordu. Bu da onu ikna etti" ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın çok kaliteli bir takım olduğunu belirten Tom Lammens, "Galatasaray'ın kadrosunda çok kaliteli oyuncular var. Orada kupalar için oynuyorsunuz ve Senne belki de Şampiyonlar Ligi'nde hemen fark yaratabilirdi" ifadelerini kullandı.
Galatasaray imzayı attırdı. Anlaşma tamam. Galatasaray sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Mario Lemina için harekete geçti. Oyuncunun performansından son derece memnun olan teknik heyetin talebi üzerine oyuncunun temsilcisiyle görüşmelerde bulunan Sarı Kırmızılılar bir yıllık sözleşme uzatma konusunda prensip anlaşması sağladı. Afrika Foot'ta yer alan habere göre Mario Lemina'nın 2,5 milyon euro olan maaşının da 3 milyon euro seviyesine geleceği belirtildi. Galatasaray'a geçtiğimiz sezonun devre arasında imza attıktan sonra Sarı Kırmızılıların gol yeme sorununa ilaç gibi gelen Gabonlu yıldız orta saha, başka takımlardan yüklü maaş içeren sözleşmeler almasına rağmen menajerine Galatasaray'da kalacağım talimatı verdi. Galatasaray'ın yakın zamanda deneyimli yıldızla varılan anlaşmayı resmiyete dökmesi bekleniyor.
Ünlü yorumcudan Galatasaray Frankfurt uyarısı. Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında Galatasaray deplasmanda Eintracht Frankfurt'a konuk oldu. Mücadeleye hızlı giren Sarı Kırmızılılar Yunus Akgün'ün şut golüyle öne geçti. Ancak sonrasında yapılan bireysel hatalarla kontrolü kaybeden temsilcimiz sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Karşılaşmayı değerlendiren ünlü yorumcu önemli açıklamalarda bulundu. Nihat Kahveci, Barış yakaladığı net fırsatı değerlendirse oyun bambaşka bir yere giderdi. İlk yarı 2-0 önde bitirmek yerine 3-1 geriye düştük. Bölgesel amatör ligde bile yapılmayacak hatalar gördük. Ligde uyardık, Avrupa'da bu kadar boşluk verirsiniz cezayı keserler dedik. Davinson Sánchez şanssızdı ama bu seviyeler hata affetmez. Maçı ikiye ayırmak gerek. İlk 36 dakika ve sonrası şeklinde konuştu. Galatasaray şimdi gözünü 22 Eylül Pazartesi günü sahasında oynayacağı Konyaspor mücadelesine çevirdi. Bu maçla ilgili Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin, kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. El Ahli Yusuf Demir için düğmeye bastı. Suudi Arabistan'da 20 Eylül'de bitecek transfer dönemi yaklaşırken kulisler hareketlendi. Gelen bilgilere göre El Ahli Galatasaray'da bu sezon istediği şansı bulamayan Yusuf Demir'i renklerine katmayı planlıyor. Riyad merkezli bazı spor kaynakları kulübün genç yetenek için 10 milyon euro civarında bir teklif hazırladığını öne sürüyor. Sarı Kırmızılı yönetimin de bu öneriye sıcak baktığı iddialar arasında. Resmi bir açıklama yapılmamış olsa da teknik heyetin oyuncunun düzenli forma giymesi halinde gelişimini hızlandıracağı görüşünde olduğu konuşuluyor. Yönetim ise teklifin kulüp ekonomisine sağlayacağı katkı nedeniyle transfer seçeneğini masaya yatırmış durumda. Kulislerden gelen son bilgilere göre tarafların görüşmelerde ilerleme kaydettiği ve resmi açıklamanın çok yakında yapılabileceği ifade ediliyor.
El Hilal, Berkan Kutlu için Galatasaray'a 12 milyon euro teklif etti. Suudi Arabistan ekibi El Hilal'in Galatasaray'ın orta saha oyuncusu Berkan Kutlu'yu kadrosuna katmak istediği iddia ediliyor. 27 yaşındaki futbolcunun piyasa değeri 3,2 milyon euro olarak gösterilirken Arap kulübünün 12 milyon euroluk teklif yaptığı öne sürüldü. Berkan Kutlu bu sezon Galatasaray formasıyla ligde 3 maçta görev alıp bir asist yaptı. Orta sahadaki çok yönlü oyun tarzı ve tecrübesiyle dikkat çeken futbolcunun Arap kulübünden gelen yüksek teklif karşısında Galatasaray'ın teklifi kabul etmesi bekleniyor. Galatasaray yönetiminin Berkan Kutlu'yu kadroda tutma kararı almasının temel gerekçesi olarak takım içindeki istikrar ve orta sahadaki lider rolü gösteriliyor. Kulüp yetkilileri oyuncunun teknik ekibin planlarındaki önemine dikkat çekerek transferin bu sezon içinde gündemde olmadığını ifade ediyor. Berkan'ın performansı ve deneyimi hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında takımın orta saha direncini güçlendiren faktörler arasında yer alıyor. Ancak teklifin cazip olması Galatasaray yönetiminin aklını karıştırıyor. Cimbom'dan yeni sponsorluk anlaşması. Galatasaray Kulübü ile Gain Media arasındaki kadın futbol takım isim ve forma sponsorluğu anlaşmasının imza töreni yapıldı. Rams Park'ta gerçekleştirilen törene Galatasaray Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Emir Aral, Gain Media Yönetim Kurulu üyesi Genel Müdür Aliye Ertuğrul ve Sarı Kırmızılı Kadın Futbol takımının oyuncuları katıldı. Emir Aral, Galatasaray Kadın Futbol takımının kendi alanında ülkenin lideri olduğunu belirterek, "Kadın futbol takımımız erkek futbol takımımız gibi Avrupa'da isim sahibi olmak istiyor. Bu sebeple Kemerburgaz'da inşası devam eden modern tesislerimizle ve sponsorlarımızla müthiş bir takım olacağız. Bu süreçte yeni nesil içerik platformu diyebileceğiniz Gain Medya'ya teşekkür ediyoruz. Onlarla ortak yapacağımız çalışmalarla maçlarımız canlı yayınlanacak ve antrenmanlarımızdan özel görüntüler taraftarlarımıza sunulacak" ifadeleri kullanıldı. Aliye Ertuğrul ise sponsorluktan dolayı çok heyecanlı olduğunu aktararak, "Çıktığımız bu sponsorluk yolculuğunda Allah bizi utandırmasın. Bu isim ve göğüs sponsorluğumuz sadece bir tercih değil. Biz adalet ve eşitlik için bunu yapıyoruz. Bu yolda yürüyen ve bunun için mücadele veren insanlarla beraber olduğumuzu göstermek istiyoruz. Gücümüz oldukça kadına ve spora destek vermeye devam edeceğiz" diye konuştu.